Kafamda tek şey vardı. Buradan kurtulmak istiyordum. İçimi bir anda bir korku kapladı. Ormandan bir inek sesi duyar oldum. Bu iki kişiye asla yetişemiyordum. Ortalıkta kimseler yoktu. Merhaba, ben Ozan Barış Erim. Cinlerin insanların eşyalarının yerlerini değiştirdiğine dair hikayeleri hepimiz duymuşuzdur. Peki cinler insanların evcil hayvanlarını kaçırabilirler mi? Şimdi inek kaçıran cinlerin konuşulmayanını konuşmaya hazır mısınız? Ben Trabzonluyum. Trabzon'un doğasını, yaylalarını bilmeyen yoktur. Yeşilin her tonunu görebilirsiniz memleketimde. Ancak bu uçsuz bucaksız yeşilliğin içinde insan bazen ne kadar aciz olduğunu hatırlıyor. O koca ormanlarda yaşayanın sadece biz insanlar olmadığı düşüncesi insanı ürkütüyor doğrusu. O zamanlar 16 yaşındaydım. Köyde yaşadığımızdan geçim kaynağımız hayvancılık ve tarımdı. Hayvanlarımızı da yaz zamanı güzel otlar yiyebilsin diye yaylalara çıkarırdık. O günde hayvanlarımızı otlatmaya çıkartmıştık. Ancak inekler geri döndüğünde bir tanesinin sürüden ayrıldığını ve dağda kaldığını fark ettik. Babam, ben ve dedem hep birlikte kaybolan ineği aramak için yola koyulduk. Nereye baktıysak da ineği bulamadık. Hava kararıyordu ama biz de aramaya devam ediyorduk. Bir ara dedem ve babam eve gidip evden fener ve tüfekleri alalım diye konuştu. Hep birlikte o konuşmadan sonra eve geri döndük. İneği bulmamız lazımdı. Gece hayvana kurt ya da ayı saldırabilirdi sonuçta. Bu hayvanlar bizim ekmek teknemizdi. Sahip çıkmamız gerekiyordu. Evden eşyaları aldığımızda dedem bana dönerek "Oğlum sen evde kal. Belki hayvan kendi kendine gelir, alıp ahıra kapatırsın" dedi. Ben de evde annemle kız kardeşimin olduğunu, onların da inek gelirse ahıra kapatabileceğini söyleyerek gelmek istediğimi söyledim. Dedem benim ısrarıma rağmen olmaz diye çıkıştı. O güne kadar birkaç kere daha ineğimiz kaybolmuştu ama hepsini de aramaya ben de katılmıştım. Bu sefer neden götürmüyorlar ki diye kendi kendime hayıflanıyordum. Derken eve su içmek için girdiğimde annemle babamın konuşmalarına kulak kesildim. Babam anneme çoban inekleri otlatırken bir mağara görmüş. Mağaranın yanından geçerken de acayip sesler duymuş. Çocuk yemin ediyordu seslerin hayvan sesi olmadığına. Sürüye üç harfliler musallat oldu diye söyleniyordu. Belli ki bayağı korkmuş. Zaten bizim inek de orada kaybolmuş. Bu da korkusuna gidip bakamamış. Turan burada kalsın, ne olur ne olmaz dedi.
Annem de babamın bu söylediklerinden sonra siz de gitmeyin, ne gidiyorsunuz? Yarın gündüz gözü hep beraber bakarız. Gecenin uğursuzluğunu üzerinize niye çekiyorsunuz diye babama kızdı. Babam da anneme kızarak hanım bırak Allah aşkına. Ne üç harflisi? Koca cinliler bizim ineğe mi kaldı? Kesin ayı sesi falan duydu. Korkudan Allah bilir ne sandı bizim bu saf çoban diye söylendi. Babam annemin yanından çıktığında bu sefer de babama ısrar etmeye başladım. Baba ben de sizinle geleyim diyordum ama babam kesin bir dille hayır diyordu. Çok öfkelenmiştim bu duruma. Saçma sapan hurafeler yüzünden ineğimiz yabani hayvanlara yem olacak diye düşünüyordum. Evin önünde oturmuş öylece babamla dedemin ineği getirmesini bekliyordum. Ama ne gelen vardı ne giden. Öylece beklemekten sıkılmıştım. Sonuçta iki kişinin aramasıyla üç kişinin araması arasında dağlar kadar fark vardı. Ben de eve girerek gizlice fener alıp ormanlık alana doğru yola koyuldum. Köyde yaşadığımdan buralar korkunç gelmiyordu bana. Sonuçta sürekli gezdiğimiz, vakit geçirdiğimiz yerlerde. Zaten bir süre sonra babamla dedeme rast gelirim diye düşünüyordum. Ormanı geçtim. Ormanın yukarısında büyük bir ova vardı. Biz oraya büyük düz deriz. Daha önce kaybolan ineklerimizi hep orada bulmuştuk. Ama baktım bizim inek orada değil. Ben de bir taşın üzerine çıktım. Babamla dedeme bakıyordum. Karanlığın içinde bir fener ışığı arıyordum babamla dedeme dair. Sonra birden karanlığın içinde uzakta iki kişi gördüm. Bunlar babamla dedem herhalde diye düşünerek hızlıca peşlerine koyuldum. Yolda devam ettikçe garip olaylar olduğunu düşünmeye başlamıştım. Babamla dedem karanlıkta neden fener olmadan yürüyorlardı? Oysa ki evden fener almışlardı. Kafamda kendi kendime bir şeyler düşünürken hızlanmaya, bu iki kişiye yetişmeye çalışıyordum. Ama ne yaparsam yapayım bu iki kişiye asla yetişemiyordum. Biraz önümde ilerliyorlardı ama ben ne kadar hızlı gidersem gideyim yetişemiyordum. Ardından peşlerinden bağırmaya başladım. Ama hiç oralı bile olmadılar. Seslenmelerime tepki bile vermiyorlardı. Bizim oralarda birbirine bağırarak seslenmek adet gibi bir şeydir. Evler birbirine uzak olduğundan çoğu zaman bağırarak haberleşiriz. Bunlar kim böyle diye düşünürken iki kişi dağın tepesini aştı. Ben de peşlerinden dağın tepesini aştığımda ortalıkta kimseler yoktu. Biraz yürüdükten sonra tekrar bu iki kişi karşıma çıkmıştı.
Ancak bu sefer benden o kadar uzaktaydılar ki ben de şaşırmıştım bu duruma. Ben bu kadar hızlı yürümeme rağmen buradayım. Bunlar nasıl bu kadar uzaklaştı diye düşünüyordum ki o an aklıma annemle babamın konuşmaları geldi. İçimi bir anda bir korku kapladı. Bu iki kişinin insan olmadığını düşünmeye başlamıştım. Ben korkmaya başladığım an öyle bir rüzgar esmeye başladı ki bu hiç hayra alamet değildi. Ardından geldiğim yoldan hızlıca tekrar ovaya döndüm. Ovaya geldiğimde içimdeki korku tavan yapmıştı. Biraz ileride bir sürü olduğunu gördüm. Biraz uzaktan baktığımda bunun 400-500 civarı bir keçi sürüsü olduğunu fark ettim. Ayrıca bu karanlıkta hayvan otlatılır mıydı? Kendime güvenli bir yer bulup feneri kapatarak sürüyü izlemeye başladım. Hava açıktı ve ay ışığı tüm ovayı gündüz gibi aydınlatıyordu. Sürünün başında duran 4 kişi vardı. Biraz uzakta onları görebiliyordum. Allah'ım, bu 4 kişinin boyu o kadar uzundu ki gördüğünüz en uzun insandan bile en az 1 metre uzunlardı. Korkudan titremeye başladım. Bu gördüklerimin de insan olmadığını biliyordum artık. Derken sürünün başındakilerden biri el arabası gibi bir şeyin içine oturdu. El arabası arkasında kimse olmadan dağdan yukarı doğru çıkmaya başladı. Artık korkudan tüm vücudum uyuşmaya başlamıştı. Adam dağın tepesine vardığında bu arabadan indi. Arabadan indikten sonra tıpkı çıkarken olduğu gibi el arabası kendi kendine aşağı inmeye başladı. Diğer üçü de ona bindi ve sonra tekrar dağa çıktı araba. Korkuyla tüm bu olan biteni izlerken ormandan bir inek sesi duyar oldum. Taşların arkasından ormana doğru en fazla 3-4 saniye bakmışımdır. Ardından ovaya dönüp tekrar dönüp baktığımda ne sürü vardı ne de başka bir şey. Kafamda tek şey vardı. Buradan kurtulmak istiyordum. Ormanın içinde kendi kendime dolanıyordum. Ezbere bildiğim ormanda kaybolmuştum resmen. Derken bir kez daha inek sesi geldi. Bu sefer daha yakından geliyordu bu ses. Biraz ilerlediğimde ineğimizi gördüm. Çobanın anlattığı gibi bir mağaranın önünde acı acı bağırıyordu. İneği bulunca korkularım sevince dönmüştü. İneği de alıp eve gitmeye karar verdim. Tam ineğe bir adım attım ki mağaranın içinden kapkara bir varlık çıkıp ineği tüm gücüyle öyle bir çekti ki mağaranın içinde koca hayvan sanki bir tüy gibi bir anda karanlıkta kayboldu.
İşte o an çığlıklar atarak koşmaya başladım. Tüm geldiğim yolu koşarak geçiyordum. Yüzüme ağaç parçaları ve böcekler çarpıyordu ama benim umrumda değildi. Eve vardığımda tüm ev ahalisi kapının önünde beni bekliyordu. Hiçbir şey diyemeden yanlarına geldiğimde olduğum yere yığılıp kaldım. Biraz kendime geldiğimde tüm olan biteni anlattım. Dedem, onlar cindir dedi. Öyle insana görünürler ama onlara bir şey yapmazsan sana da zarar vermezler dedi. O gün yaşadıklarımdan sonra bir daha hava karardıktan sonra ormana giremedim. Belki bana zarar vermeyeceklerdi ama beni ölesiye korkutmaları yetmişti. Kafamda tek şey vardı. Buradan kurtulmak istiyordum. İçimi bir anda bir korku kapladı. Ormandan bir inek sesi duyar oldum. Bu iki kişiye asla yetişemiyordum. Ortalıkta kimseler yoktu.